Hoş geldiniz.
Hoş bulduk Celil Bey.
Benim adım Cemil. Yahu insan haber vermez mi? Karşılardık.
Hah, çıktı baykuş. Daha şimdi taksiden indi adam Cemil abi.
Ne getirdin bize Almanya'dan? Viski falan yok mu çantada?
Sıkkın iç. Sabah sabah viski sayıklıyor.
Var Cemil'cim var. İçeceğiz birlikte. İyi günler.
Ha, beni unutma. İyi günler.
Ben de geleceğim ziyaretine Cenap amca. Bazı sorularım olacak.
Gel bakalım, kızlar hakkında mı yine?
Ne soracak ki başka sapık? Aklı fikri orada. Hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk Sabriciğim. Öpüyorum yanaklarından. Nasılsın?
Fena sayılmaz efendim. Çok şükür de. Şikayetçiyiz biraz Sıtkı Bey'den. Bilmiyorum Cafer bir şey anlattı mı?
Hayır, anlatmadı bir şeyi. Hayrola?
Eve giren çıkan belli değil efendim. Kadınlar.
Aa, emin misiniz? Aa, aa.
Evet, maalesef. Olmaz efendim bu aile arasında.
Evet Cenap amcacığım, ben de gördüm. O senden daha hızlıymış vallahi.
Hadi bakayım, lafa karışma sen. Al köpeğini yürü.
Hadi Halis.
Aa, Ali teyzem oradan bize bakıyor. Teyzeciğim günaydın.
Aylan nasılsınız? Saygılar. Duymadı galiba.
Herhalde duymadı efendim.
Ondan değil o, küs o küs Cenap amca.
Küs mü? Allah Allah.
Laf çıkarmasana evladım. Hadi işine bak. Tövbe tövbe.
Hadi tertip yürü.
Küs tabii, yalan mı söylüyorum? Yürü abi hadi.
Buyurun efendim, buyurun. Ha. Son 2 aylık kirayı da ödemedi Sıtkı Bey, söyleyeyim.
Ya.
Evet maalesef. Biz de çektik noterden protestoyu efendim.
Hemen öderiz Sabriciğim, aşk olsun yani. Niye böyle bir şey yaptınız aa?
Ne bilelim efendim. Sizden de ses çıkmayınca. Zaten bu aydan itibaren %80 arttıracaksınız kirayı biliyorsunuz.
%80 mi?
Oo. Evet efendim. Devlet İstatistik Enstitüsü'nün kayıtlarına göre beyaz eşyadaki artış öyle.
Vay anam vay. Yani bu biraz insafsızlık oluyor Sabriciğim yani.
Yasal hakkımız efendim. Çok geliyorsa siz bilirsiniz tabii. Zorla kimseyi oturtmayız. Bakın 2 hafta önce sizin üstünüze 9 numaraya birileri taşındı. Bize inanmıyorsanız sorun onlara ayda ne ödediklerini.
Soralım Sabriciğim. Görüşmek üzere.
Görüşürüz efendim. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim. Yeni kiracılar mı taşındı?
Öğretmenler taşındı Cenap Bey. Sizden iyi olmasın, çok iyi insanlar.
Kafa dengi kafa. Anlaşırsınız. Bekleyin beni, geliyorum.
Hadi biz gidelim.
Buyurun.
Nihayet geldi demek o. Ahlaksız çapkın.
Geldi efendim. Siz de çok ayıp ettiniz. Selam verdi adam. İnsan bir hoş geldin demez mi?
İstemiyorum ben onun selamını melamını. Geldiyse geldi.
Kirayı da duyunca morardı adam.
Morarsın. İstemiyorum öyle kiracı. Defolsun çıksın evimden. Kim bilir oralarda kadınlarla ne haltlar karıştırdı.
Allah Allah. Size ne efendim? Bekar adam ne isterse yapar.
Yapamaz. Allah onu kahretsin inşallah. Pis çapkın.
Ayla Hanım. Ne oluyor? Kendinize gelin Allah aşkına. Adam sanki kocanız. Vallahi cıngar çıkar. Çoluk çocuğun diline düştük sayenizde. Ayla Hanım.
Efendim.
Ne yapıyorsunuz burada?
Hava alıyorum biraz efendim. Evde içime fenalık geldi. Oh.
Büyük hanımı yalnız bırakmamak lazım ama efendim. Başladı yine terelliliklere.
Ay ne yapayım efendim? Biraz da siz oyalayın. Vallahi aklımı bozacağım. Ah.
İyi sabahlar.
İyi sabahlar.
Geç kalmışsın bugün. Götür hadi götür bir an önce. Hayvan sıkışıksa merdivenlere yapmasın.
Aman.
Sonra biz temizliyoruz. Sapsarı leke kalıyor.
Duydun mu kızım?
Duydum duydum. Abadi gel oğlum.
Şu hale bak. Bahçemiz de bu Alaman bozuntularının köpeğine helal oldu.
Bu çok ayıp Sabri Bey, yakışmaz. Ne demek Alman bozuntuları? Ayrıca bizim köpeğimiz hiç bahçeye çiş yapmıyor. Terbiyeli.
Terbiyeli de bu lekeler ne hanımefendi, bakar mısınız?
Evet bunlar ne efendim? Biz mi yapıyoruz?
Sizinle konuşmak bile hata. Köpek düşmanları.
Ha, cevabını veremeyince kaçarsın içeriye böyle.
Aha.
Ayla Hanım.
Efendim.
Gelmiyor musunuz?
Ay gelmiyorum efendim. Hava alacağım biraz daha. İyi geldi.
Öf.
Oh.
Bomba gibi bir söyleşi olacak Cenap abi, dayan. <laughs>
Hadi canımın içi inşallah.
Özür dilerim. Siz miydiniz?
Merhaba efendim. <laughs>
Merhaba. Hava almaya çıkmıştım da biraz.
Beni görünce mi böyle oldunuz hanımefendi?
Evet. Birden sizi karşımda görünce...
Hay Allah, sizin bu kırgınlığınızı hak edecek ben ne yaptım hanımefendi? Ne kadar üzülüyorum bir bilseniz. Size nasıl affettirebilirim kendimi? Keşke karşılaşmasaydık, bakın şimdi. Aydıncığımla radyoda bir konuşma yapmak üzere gidiyorduk, canlı yayın. Her şey alt üst oldu, inanır mısınız?
Neden?
Heyecanlandım tabii hanımefendi sizi görünce böyle. Bakın nasıl titriyorum ya. Verin bana elinizi.
Ay, bilmem ki.
Lütfen. Bu dünyanın en tatlı ev sahibesinin elini öpmek benim için de mutluluk.
Bakın, geçti bile.
14'te bizi mutlaka dinleyin Ayla Hanım, canlı yayında.
Lütfen Ayla Hanım, size de sesleneceğim oradan.
Bana da mı?
Evet. Çok güzel. Görüşmek üzere.
Güle güle Cenap Bey. Başarılar.
Ay! Eyvah!
Anam.
Ah, Cenap Beylermiş.
Buyurun, iyi günler.
İyi günler canımın içi. Başımız sağ olsun, ne oldu?
Yok efendim, muhtar adayı oldum.
Ha. Bizim ekmeğimiz var mı o sepette?
Var efendim, buyurun. Kayınbabamın selamı var. Size kaşar peyniri salam gönderdi ayrıca. Müessesenin ikramı.
Sağ olsun. Başarılar diliyorum. Öpüyorum yanaklarından Halilciğimin. Al şunları İbrikçi. Malları biraz bayat ama.
Hiç yoktan iyidir abi.
Geçmiş olsuna gelecek siz efendim.
Sağ olsun. Bekleriz, bekleriz.
İyi günler efendim.
İyi günler Sabriciğim. Nasılsın?
Çok şükür efendim. Nasıl olalım malum. Bitti mi çalışmanız?
Henüz bitiremedik Sabriciğim. Biraz daha çalışacağız.
Bitmişti efendim. Beğenmedi, yırttı attı Cenap abi.
Anam.
Vah vah. Bacağınız nasıl oldu?
Fena halde sızlıyor canımın içi. Ayakta duramıyorum.
Vah canım vah. Çok mu acıyor Cenap Bey?
Çok Ayla Hanım. Biraz da yürüdük tabii.
Canım mı dediniz o kıllıya efendim?
Bir dakika efendim, konuşuyoruz. Ay, kusura bakmayın Cenap Bey, ben de böyle saçım başım dağınık çıktım karşınıza.
Estağfurullah hanımefendi. Aa. Böyle de güzelsiniz. Bahar gibi açmışsınız.
Ay çok teşekkür ederim. Şiirlerinizi kendi sesinizden kasete okuyacakmışsınız Cenap Bey. Rica etsem bir tane de bize verebilir misiniz?
Memnuniyetle hanımefendi. Dünyanın bu en güzel ev sahibesine vermeyeceğiz de kime vereceğiz hanımefendi, rica ederim.
Ha, duydunuz mu Sabri Bey?
Duydum efendim, duydum.
Gidelim Cenap abi. Hı? Gidelim.
Gidelim İbrikçi. Efendim izninizle.
Buyurun.
Güle güle efendim, başarılar.
Ayla Hanım kendinize gelin. Elin kıllı herifine canım dediniz.
Dedim efendim, o da bana ne güzel şeyler söyledi. Ah.
Duydum efendim, girer misiniz içeriye? Soracağım bunun hesabını size.
Bu 4 numaranın, bu da Şükrü Bey'lerinki.
Hepsi bu kadar mı?
Bu kadar efendim. Şükrü Bey de verirken söylendi vallahi. Ne oluyor ya dedi. Soygun bu dedi. Artık doğalgaz değil para yakıyoruz dedi.
Doğru söylüyor adam.
Cenap Beyler mutlaka vermiştir efendim.
Veremediler efendim maalesef.
Ya o hırsız?
Sedat Bey mi?
Hı hı.
Nerede? Hem vermedi hem de sizin için ağzına geleni söyledi.
Bak şu terbiyesize. Çabuk söyle ne dedi?
Cenap Beyleri gördünüz mü Cafer Bey? Ne yapıyorlar?
Bir dakika efendim, konuşuyoruz. Başlatmayın şimdi Cenap Bey'inizden. Çabuk söyle. Ne dedi o ahlaksız?
Yok söyleyemem efendim, terbiye müsait değil. Zaten kendinde değil, dağıtmış adam.
Dağıtmıştır tabii. Çoktandır çalamıyor çünkü.
Acaba ne zaman başlıyormuş programları?
Ne diyorsunuz efendim? Ne programı Allah aşkına?
Cenap Beylerin programını soruyor herhalde.
Gördünüz mü efendim, Cafer Bey anladı. Ay, nasıl bir programmış acaba? Müzikli falan mı?
Vallahi efendim şimdi ne söylesem yalan olur. Aydın Bey de pek bir şey anlatmadı.
Evladım bırak şimdi sen de programı falan. Buyurun efendim, buyurun.
İyi günler. Rahatsız etmiyorum ya.
Hayır efendim, hayır. Ayla Hanım da sizi bekliyordu zaten.
Hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk şekerim. Ben şimdi bir model beğendim. Bir de sen bak bakalım beğenecek misin?
Oo, elbise mi diktiriyorsunuz Ayla Hanım?
Evet Cafer Bey, Sevim Hanım gece elbisesi dikecek bana.
Oh, güle güle kullanın.
Hadi evladım, hadi. Verdin hesabını, yürü.
Baş üstüne.
Aa, Cenap Bey'i görürseniz söyleyin, uygun bir zamanda ziyaretlerine geleceğim.
Baş üstüne efendim, söylerim.
Hiçbir şey söylemiyorsun. Dışarı, hadi dışarı.
Derhal efendim, iyi günler.
Ayla Hanım, siz de hiçbir yere gitmiyorsunuz, duydunuz mu?
İstediğim yere giderim efendim. Karışamazsınız siz bana.
Şuna bir baksan da...
Ayla Hanım, bakın vallahi çok fena olur, konuşturmayın şimdi beni Sevim Hanım'ın yanında.
Konuşmayın siz de o zaman efendim. Bakayım nasıl bir şey.
Bak şu. Nasıl, beğendin mi?
Ha, çok hoş.
Hayır efendim, o katiyen olmaz, yakası fazla açık.
İsterseniz tesettüre gireyim sizin için efendim. Bu olacak Sevim Hanım. Belki Cenap Beylerin kokteyline de giyerim.
Fesubhanallah.
Karar verdiysen ölçülerini alayım.
Verdim efendim, alın.
Tamam. Sabri Bey, kusura bakmayın biz de hala aidatımızı ödeyemedik ama Allah sizi inandırsın. Vallahi uçan kuşa bile borcumuz var.
Önemi yok efendim, zaten yarın öbür gün doğalgazı keserler, ondan sonra sen sağ ben selamet.
Biz verelim Sevim Hanımların aidatını efendim. Sonra dikiş parasından düşeriz.
Dikiş parasından mı keseriz? Allah Allah, nereden çıkarıyorsunuz efendim? Kaç para tutacak ki o uyduruk elbisenin dikişi?
Do, re, mi, re, mi, fa, mi, fa, sol, la, sol.
Aferin. Ders mi çalışıyorsun evladım?
La. Ders mi dedi? Allah Allah. Beste efendim, beste.
Aferin.
La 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 la.
Çalış evladım çalış. Allah zihin açıklığı versin. Nerede bu kız?
İçeride efendim, tuvalette herhalde. Hay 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 mi fa mi re mi.
Ayla. Nereye kızım?
Bu ne kılık efendim, niye süslendiniz böyle, hayrola?
Cenap beyler efendim, çıkıp konuşacağım.
Ne konuşacaksınız?
Teessüflerimi bildireceğim efendim.
Ayla Hanım, bakın böyle bir şey yaparsanız bir daha giremezsiniz bu eve.
Karışmayın bana efendim, konuşacağım.
Kız, otur oturduğun yerde. Azdın mı sen? Akşama baban gelsin kırdırmazsan bacaklarını.
Şampanyalarımızı içelim, tabloyu sonra açarız ibrikçi. Havaya sokalım onları biraz.
Tabii Cenap abi. Bir de beğenmezlerse.
Beğenirler canımın içi. Bu resim tam onların zevkine göre. 250 milyon daha verecek biliyorsun.
Biliyorum Cenap abi. Parayı peşin mi istesek acaba?
Yok, olmaz. Kapa kaçar. Ben alırım, sen merak etme. Bakmadan sakın açma. Cemil Bey olabilir.
Cafer geldi.
Buyurun.
Nerede kaldın canımın içi?
Kusura bakmayın efendim. Kayınbabam düşmüş arazide. Bir yerlerini incitmiş de.
Ne? Vah vah Halil'cime. Geçmiş olsun ya.
Sağ olun.
Çekilir misiniz yoldan Cafer Bey?
Buyurun.
Oo, buyursunlar hanımefendi. Bu ne güzellik.
Küsüm size. Teessüflerimi bildirmeye geldim.
Niye hanımefendi? Ne gibi bir kusurumuz oldu acaba bilmeden? Vallahi çok üzülürüm.
Daha ne yapacaksınız efendim?
Çekil şuradan.
Oh, buyurun.
Ayla Hanım, bakın son defa söylüyorum. Derhal evinize.
Anam.
Karışmayın bana efendim, konuşacağım.
Sabricim hayrola ya? Sizi biraz gergin görüyorum.
Gerginim efendim. Kusurumuza bakmayın. Böyle paldır küldür girdik içeriye.
Aman efendim.
Ah!
Aa.
Burası sizin eviniz Sabricim. Bir problem varsa buyurun konuşalım Allah aşkına, değil mi?
Var efendim.
Buyurun.
Sen ne dikiliyorsun orada?
Şunu getirmiştim efendim. Buyurun.
Biz de resmi yaptırdık ama efendim hiç böyle şampanyalarla davet edilmedik.
Aman efendim. Şampanyanın lafı mı olur? Rica ederim. Buyurun, başımızın üstünde yeriniz var. Şeref verirsiniz.
İstemez istemez. Başınıza çalınsın şampanyanız.
Ayla Hanım, bakın son defa söylüyorum. Bu konuda bir kelime daha söylerseniz...
Anam.
Sen niye lafa karışıyorsun eşek?
Afiyet şeker olsun efendim. Nasıl, beğendiniz mi şarabınızı?
Pek güzelmiş evladım. Kesene bereket. Rahmetli de çok severdi.
Nur içinde yatsın. Belli efendim, belli. Hayat fışkırıyor gözlerinden, baksanıza.
Bundan sonra ayağımın altına ipek halı döşeseler gitmem o uyuzların evine efendim.
Ne lüzumu var efendim? Kim oluyor onlar?
Kiracı parçaları.
Evet, ne güzel söylediniz. Bakın biz böyle biz bize ne kadar mutluyuz. Ne işimiz var o haydutla, seviyesiz eseriyle falan.
Muhatap bile olmam bundan sonra. Resimleri de bir şeye benzemiyor zaten.
Berbat efendim, berbat. Şişirmiş adam. Bir de şu nur yüzlü kayınvalidemin resmine bakın. Şu zarafete. Öpeceğim. Melek, vallahi melek.
Başka şarabımız var mı evladım? Ayırdınız mı Rüknettin'e de?
Aa, tövbe yarabbi. Rüknettin'e mi dedi efendim?
Evet efendim. Ruknettin'e.
Kafayı buldu herhalde.
Aman Cafer, Sedat Bey'in geldiğini sakın söyleme. Yeniden bir tatsızlık çıkmasın.
Söyler efendim bunlar.
Sakın ha, duydun mu?
Duydum efendim.
Sabri Bey, Türkan Hanım burada mısınız? İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Ay çok merak ettim. Nasıl oldu Cenap Bey'in eli?
Cenap Bey'in eli mi efendim? Kocanızın durumunu merak etmiyorsunuz da. Yazık, yazık. Ah, vallahi gözlerim kararıyor.
Koluna girin Ayla Hanım, yatırın biraz onu.
Her şey için çok teşekkürler efendim. İyi akşamlar.
İyi akşamlar. Hadi Cafer, dediğim gibi karıştırmayın ortalığı, tamam mı?
Tamam efendim, buyurun.
Yazık. Vallahi yazık. Kocanız burada ölüm tehlikesini atlatamamış henüz, siz ona Cenap Bey'i soruyorsunuz ha.
Aa, siz de yatın o zaman biraz efendim oralarda dolaşacağınıza. Hem gözlerim kararıyor, başım dönüyor diyorsunuz.
İmamı getirdin evladım.
İmam mı dedi?
Aferin, okusun biraz. Nerenin imamısın sen?
Tövbe yarabbi, tövbe estağfurullah. Ben şimdi sana bir güzel okurum ama.
Ne imamı anneciğim, tanımadınız mı Sabri Bey? Sabri Bey.
Aa, Sabri Bey mi? Ne sarmış o öyle kafasına kızım?
Allah Allah. Dünyadan haberi yok kadının.
Apartman birbirine girdi anneciğim, duymadınız mı?
Dövdüler mi onu?
Hah, şimdi anladı.
Yumruk yemiş alnına anneciğim yukarıdaki hayduttan.
Elleri kırılasıcalar. Kimin oğlu?
Vah vah. Kadıncağız iyice anzammere tutuldu. Amerika'nın eski başkanı Reagan da böyleymiş işte.
Anzamer değil efendim onun adı. Bakın Cenap Bey ne güzel söylüyor.
Oy sizin Cenap Bey'inize de, anzammerinize de. Ah başım, başım.
Teşekkür ederim kızım. Umarım yaralı parmağımı çekmedin.
Hayır, portre şöyle.
Vahşi bir saldırıya maruz kaldık güzel kızım. Arkadaşımın halini görüyorsun. Araya girmesem parçalayacaklardı.
Şöyle bakar mısınız cama doğru?
Tabii. Aman parmağıma dikkat yavrum. Evet.
Böyle iyi.
Hı hı.
Çok güzel.
Teşekkür ederim. Oldu mu ibrikçi?
Dikkat etmedim Cenap abi.
Bakar mısın şu kapıya? Kim bu şimdi ibrikçi? Gene hangi münasebetsiz?
Ne bileyim ben Cenap abi. Ben mi davet ettim?
Sen işine devam et güzel kızım. Olmaz ki canım, saygısızlık. Röportaj yapıyoruz şurada.
Oo buyurun. Ayla Hanımlar geldi Sıtkı.
Ne? Aylanlar mı? Aa hoş geldiniz efendim. Kusurumuza bakmayın. Böyle ev kıyafetiyle karşılıyoruz sizi.
Rahatsız olmayın efendim. Geçmiş olsuna geldik annemle. Cenap Bey'e.
Hoş geldiniz. Bu ne zarafet. Saygılar efendim, nasılsınız?
Berhudar ol evladım. Kurtuluş ordusundan mı geldiniz?
Yaralılar anneciğim, yaralılar. Nasıl oldu parmağınız?
Bugün biraz daha iyice hanımefendi. İlginize teşekkürler.
Misafiriniz mi vardı?
Kitabımla ilgili röportaj yapıyorduk Ayla Hanım. Bu güzel kızımız gazeteci.
Güzelmiş hakikaten.
Allah bağışlasın. Kosova'dan mı geldin kızım sen de?
Gazeteciymiş anneciğim, gazeteci. Cenap Bey'e gelmiş.
Cenap Bey kim?
Bendenizim hanımefendi. Nerede kalmıştık güzel kızım? Şimdi şiir ve şair aslında iç içe.
Hoşça kalın.
Güzel kızım, güle güle. Öpüyorum yanaklarından. Başarılar diliyorum.
Kosova'ya mı gidiyor o kız?
Ne Kosova'sı anneciğim, iğrenç. Şapur şupur öpüşüyorlar, baksanıza.
Her şey için teşekkürler.
Biz teşekkür ederiz. Ayağınıza sağlık.
Güle güle.
Ay sen de.
İçine düşecek kızın. Pis çapkın.
O Sabricim hoş geldin.
Burada mı bizimkiler?
Tabii buradalar, buradalar sağ olsunlar. Geçmiş olsuna geldiler. Hayrola Sabricim, seni gergin görüyorum.
Gerginim efendim. Kapıda kaldım sayelerinde.
Niye geldiniz efendim?
Siz niye geldiniz buraya efendim? Saatlerdir sizi arıyorum.
Ne bağırıyorsunuz efendim? Geçmiş olsuna geldik Cenap Bey'e.
Bağırırım. Delirtmeyin insanı siz de. Bu kaçıncı ziyaret?
Bağırma kızıma, kırarım bacaklarını ha.
Sabricim ortada kötü bir niyet yok canım hiç. Aa, yani büyütmeyelim bu kadar.
Siz büyütüyorsunuz efendim.
Aa.
Serçe parmağınız hafif incinmiş diye gece gündüz ziyarete gelinmez ki böyle.
Hafif değil efendim. Canı yanıyor. Çok şiddetli.
Aslında ikiniz de haklısınız canımın içi. Sancım zaman zaman hafifliyor, zaman zaman şiddetleniyor. Aytenciğim bir kahvede Sabri Bey'e verir misin? Şöyle oturalım, sakin sakin konuşalım değil mi? Hadi buyurun. Az sola ibrikçi. Güzel, tamam. Şimdi bunu şuraya koy. Güzel. Adamlar kapıdan içeri girer girmez çarpılacaklar, göreceksin. Böyle büyülenmiş gibi üstüne gidecekler.
Ah keşke be Cenap abi. Bir satabilsek şunları.
Satacağız İbrikçi, satacağız, göreceksin. Hem de iyi fiyata, bana bırak pazarlığı. Saat konuştunuz mu, kaçta gelecekler?
Kesin saat vermedik Cenap abi. Her an gelebilirler.
Gelsinler canımın içi. Güzel, temizlik de yapmışsın.
Yaptım Cenap abi. Aman dağıtmayalım ortalığı.
Bu para çok işimizi halledecek İbrikçi. Hemen 20-25 milyonu Halicime götür, koy cebine, öp yanaklarından. Hah.
Hah geldiler.
Bir dakika, ben açarım, gelsinler. Heyecanlanma. Bir şey hazırladın mı? Ne ikram edeceksin insanlara?
Var Cenap abi bir şeyler. Kahve, pro, konyak.
Aferin. Sakın gevşeme İbrikçi. Paraya ihtiyacımız olduğunu sakın belli etmeyeceksin. Ben yapacağım pazarlığı, tamam mı?
Tamam Cenap abi.
Bana bak. Sen sanatçısın. Ağırdan al. Benimle konuşurken öyle abim abi deme. Cenap de, duydun mu?
Olur mu abi?
Olur canım, ben ne diyorsam onu yap. Aa.
İyi günler Cenap Bey.
Buyurun hanımefendi. Bu ne güzel sürpriz İbrikçi değil mi?
Hoş geldiniz.
Krem karamel yaptım. Teşekküre geldim size.
Aman efendim, zahmet ettiniz. Alsana şunu İbrikçi.
Biz teşekkür ederiz hanımefendi. Nefis.
Bir şey değil. Seversiniz inşallah.
Aa, sizin o güzel ellerinizle yaptığınız krem karameli sevmez miyiz hanımefendi? Zevkle yiyeceğiz, huşu içinde.
Ay, ne güzel öpüyorsunuz. Bütün yorgunluğum gitti vallahi.
Aa.
Efendim iyi günler.
Oo Sabriciğim hoş geldin. Buyur buyur canımın içi.
Ayla Hanım, tabancam cebimde. Sizin bu yaptığınıza ne denir biliyor musunuz?
Krem, karamel efendim. Krem, karamel.
Tabanca mı dedi bir şey bir şeyler yap.
Ne yapabilirim abi?
Sabriciğim oturmaz mısın?
Hayır efendim, oturmam. Oturmaya gelmedim. Tabancam cebimde.
Aa Sabriciğim yapma, ver onu. Aa, ver onu bana bak, şeytan filan doldurur değil mi?
Uzak durun efendim. Şakam yok.
Kaçın Cenap Bey. Krem karamel yüzünden vuracak ikimizi de.
Versene şunu İpek.
Ah, eyvah kaç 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 abi. Ne yapacağız?
Nereye kaçabilirim ki?
Kız sen nerelerde geziyorsun? Gözü kör olasıca.
Aa.
Akşam baban gelince görürsün sen.
Ay, ay. Ne yapıyorsunuz anneciğim?
Aman efendim.
Kiracılarımızın yanında.
Sus, bana cevap verme. Senin de kıracağım bacaklarını.
Aa!
Al bakalım, al.
Hanımefendi herhalde yanlış birisini dövüyorsunuz gibime geliyor. Bakın orada.